Zonguldak Uzun Mehmet Göğüs Hastalıkları Hastane yolu iki bin yirmi üç yılında heyelan nedeniyle çökmüştü. Yolun aylar sonra yapılması ve trafiğe açılması ise tepkiye neden olmuştu. Heyelan riskinin sürmesi dolayısıyla hastane poliklinik hizmetini ana binada vermeye devam ediyor. Binanın sağlıklı şekilde hizmet veremediği gerekçesiyle Uzun Mehmet Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nin Atatürk Devlet Hastanesi ana binasında hizmet vermesinin gündeme geldiği öğrenildi. Göğüs Hastalıkları Hastanesi ana binaya taşındığı takdirde Türkiye Taşkömür Kurumu ile özdeşleşen hastanenin ismi tarihi olacak. Hastalar ise aynı acilden hizmet alacak. Eğer site ek binaya taşınırsa Göğüs Hastalıkları Hastanesi ayrı olarak hastalarına tedavi imkanı sunacak ve hastanenin ismi yaşatılacak. Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gören vatandaşlar da hastane birleştirilmek istenmesi iddialarına sert tepki göstererek biz madenlerden emekliyiz. Eski adıyla Amele Birliği Hastanesi'nin adı yaşatılmalıdır. Bizim özel rahatsızlığımız var ve ilgilenmesi gerekiyor. Atatürk Devlet Hastanesi ana binasına taşınırsa bizler zorlanırız. O bölgede ciddi otopark ve ses sorunu var. Bizler belli yaşa gelmiş insanlarız. Diğer hastane aciline gittiğimizde hasta yoğunluğundan bizimle kimse ilgilenemez. Lütfen milletvekillerimiz, Sağlık İl Müdürümüz duruma çözüm bulsun. Bizleri mağdur etmesinler dedi.